Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Tuğba, Antalyalıyım. yedi aydır Vietnam'da yaşıyorum ve bunları kısa videolar halinde sizlerle paylaşmaya karar verdim. Bugünkü videomun konusu başlıkta da gördüğünüz üzere bir günüm nasıl geçiyor? Sizin için bir günümü paylaştım. Bundan sonra da Vietnam'la ilgili kısa kısa videolar, içerikler üretmek istiyorum. Ee, sizlerle bunları paylaşmak istiyorum, aktarmak istiyorum size. Bu arada eğer Antalya çıkışlı vlog ve Vinpearl Adası vlogumu izlemediyseniz bunları da sizi izlemeye davet ediyorum. Haydi iyi seyirler diliyorum size. Kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Ee, yorumlarda buluşalım. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşçakalın. Günaydın anneciğim. Kahvaltı yapalım mı? Acıktın mı? Mama vereyim mi? Mama. Mama yiyelim mi? Tamam. Tamam aşkım. Bambi. Bambi gel kızım. Gel anneciğim. Hadi mamanı ye.
Bir yaz güneşi gibi eritir hep bu terk edilişler.
Bu şekilde sabahtan e, başlattım vlogu. Spora gideceğiz. Bambi ile dışarıya çıkacağız. E, rutinlerimizi yapacağız. O şekilde ilerleyeceğiz bakalım. Bambi, parka gidelim mi anneciğim? Parka gidelim mi kızım? Gidelim mi anneciğim?
Gülmedik tamam. Bir şeye gülünce bin kere aynısını yapıyor.
Gel anneciğim. Getir ayaklarını.
Seyit Bey de hemen dondurma istedi. Bu arada önce yemek yemeye gideceğiz.
Evet, hazırsın. Okey, tamam, tamam, tamam. Gel bakalım kucağıma. Good morning. Burada çok fazla motor kullanıldığı için şimdi karşıdan karşıya geçerken motorların bize izin verdiği gibi yol isteyerek geçeceğiz. Trafik bu şekilde akı-, akıyor arkadaşlar. Şimdi bekleyelim. Bu şekilde. <laughs> Evet, şimdi geldik. Hava bulutlu ama sıcaklık aynı. Yani otuz beş, otuz bir otuz beş arası sürekli değişiyor hava sıcaklığı. Videoya yeni gelenler için güncelleme olsun. Ee, arkadaşlar Vietnam Nha Trang'da yaşıyoruz biz bir süredir. Memnunuz. Güzel bir şehir. Ee, insanları güzel, güler yüzlü, sıcakkanlı. Keyifliyiz yani. Çok şükür. Alıştım mı diye soracak olursanız alıştım. İnsan her şeye alışıyormuş gerçekten. Yani hiç, e, Antalya'dan dışarıya bile çıkmayan ben, aileden uzak kalmayan ben şu anda, e, eşimle birlikte bambaşka bir ülkede yaşıyoruz. İnsan her şeyi deneyimlemeli bence. Yeni insanlarla tanışıp yeni yerler keşfetmeli imkanlar dahilinde. İnşallah herkesin imkanı olur. Burada böyle sandalet, terlik, içine çorap giyiyorlar arkadaşlar. Genellikle de güneşten korunmak için uzun kollu giyiyorlar. Ee, şöyle bir şeye inanıyorlar. Beyaz tenli kalmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Güneş ışıkları, ışınlarından korunmaya çalışıyorlar. Ki burası gerçekten çok fazla sıcak. Güneş de çok etkili.
Yanmamaya çalışıyorlar yani. Genellikle erken saatleri ve güneş battıktan sonraki saatleri değerlendiriyorlar ki sabah beş buçukta deniz full oluyor. Denize giriyorlar. Beş buçukta başlıyorlar güne. Erken başlıyorlar yani. Denize giriyorlar, spor yapıyorlar, koşuyorlar. Güzel. İşten önce güzel bir başlangıç yapıyorlar. Ki beni de özendiriyorlar yani erken yüzmeye. Ben de böyle altı buçuk gibi falan bir saat yüzüp gelmeye kendime odakladım. Türkiye'de erken uyan, uyanıp işe giderken of ya hep yatsam mı diyordum ama şimdi de çalışmıyorum. Bu sefer de erken kalkıyorum. Alışkanlıklardan vazgeçemiyor insan. Çok da uyumayı sevmiyorum açıkçası. Zaten bu kız uyandırıyor. Çok güzel bir şey hayvan sahiplenmek. O da imkanlar dahilinde nasip olsun herkese. Çünkü büyük bir sorumluluk. İsteyenlere nasip olsun. Bazıları hevesle alıp bir noktada bırakıyor. O da çok kötü bir şey. Çünkü bize bağlanıyorlar gerçekten arkadaşlar. Resmen aile oluyorsunuz yani. Hani o bir evin bir parçası oluyor. Bir bireyi oluyor resmen. Onun da karakteri var. <laughs> Denizden bahsedeyim size biraz. Burası kum arkadaşlar. Ee, ben biraz çakıl severim denizde. Antalya Konyaaltı sahilinde olduğu gibi. Ama yani çok böyle şey değil yani of çok kötü falan hiç demedim. Girdiğimde memnun kalıyorum. Suyu sıcak ama güzel. Yani çok dalgalı olduğu zamanlarda tercih edilmez. Ay, her şeyi koklayamazsın ya. <laughs> Çok merak ediyor her şeyi. Bambi hadi. Hadi kızım. Şimdi eve gideceğim. Kahvaltı yapacağım. Daha kahvaltı yapmadım. Kahvemi içtim. Ara boşluk. Bambi. Ben çıktım şimdi evden. E, markete gidiyorum. Birkaç e, almam gereken şeyler var. Yine size marketin içinde de e, açarım.
Evet, şimdi tekrardan evden çıkış yapıyorum. Hazırlandım. Pilates'e gidiyorum arkadaşlar. Ee, şöyle burada Grab diye bir tane uygulama var. Hem motor hem taksi çağırabiliyorsunuz. Ekstra şeyleri de var. Yemek vesaire. Ee, Uber gibi bir şey. Şimdi ben oradan motor çağıracağım ve Pilates'e gideceğim. Evet, şimdi motor da geldi. Arkadaşlar bu şekilde gideceğiniz noktaya iletiyorlar. Hi. Şimdi gidiyoruz. Yani kim kime yol veriyor, nasıl anlaşıyorlar? Şu ana kadar hiç çözemedim ama her yerden motor geliyor. Yani araçlar bir şekilde geçiyor. Bir şekilde trafik akıyor arkadaşlar. Yani çok enteresan bir şekilde. Şehrin her yerinde böyle tapınaklar var. Bu duyduğunuz ses de burada geleneksel bir kadının sesi herhalde. Bütün satıcılarda bu ses var. Gördüğüm güzellikleri sizlerle paylaşmak istiyorum. İyisi veya kötüsü, her yaşadığımız yerde iyi veya kötü var. Ne kadar kötüleri görmek istediğinizle alakalı. Ben güzellikleri görmek istiyorum. Güzel şeyleri paylaşmak istiyorum sizinle. Deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Şimdi ben böyle konuşuyorum. <laughs> Amca da hiçbir şey anlamıyor bu arada. Ne diyor bu diyordur kesin. Yerel halk çok İngilizce bilmiyor arkadaşlar. Yeni nesil biliyor biraz. Anlaşıyoruz bir şekilde. Okay, thank you. Bye, thank you. Evet, burası benim yeni stüdyom. Pilates stüdyosu arkadaşlar. Daha geç, yani geçen hafta başladım. Yeni deneyimliyorum. O yüzden size fikirlerimi ileteceğim.
Fıtı fıtı fıtı. <laughs> Evet, şimdi tekrar giyindim, hazırlandım. Spordan geldim. Bambi'yi çıkardım. Ondan sonra onun mamasını verdim. Şimdi eşim aradı. Aşağıda bekliyor. Yemeğe gidiyoruz. Ee, ben de nereye gideceğimizi bilmiyorum. Gidince size çekerim. Evet, gelmiş, beni bekliyor. Bir tane Rus restorantına geldik. Şöyle içerisi harika görünüyor. Size menüsünü göstermek istiyorum. Fiyatlarını görüyorsunuz. Ve ben bundan sipariş verdim. Buradaki görsel gibi gelecek mi bakalım. Genellikle buradaki, e, siparişlerde hep görselinde ne varsa o şekilde geliyor tabaklar. Bu zamana kadar hiç aksini yaşamadık. Burayı da ilk kez deneyimleyeceğiz. Aşağı yukarı fiyatları bu şekilde. Burada pizzalar var. Ee, burada yüz bin dong yüz otuz T L'ye, Türk lirasına yüz otuz T L'ye denk geliyor. Yani bir nokta üç ile çarpabilirsiniz buradaki fiyatları. İtalyan makarnaları. Gayet fiyatları uygun geldi yani. Yemeğim geldi. Dediğim gibi görselindeki gibi geldi. Bakalım tadına bakacağız. Afiyet olsun bana.